Bey'e mikrofonu bırakıyorum. Buyurun.
Aslı doğruluk, cevheri yumuşak huyluluk, kerameti, marifet, hazinesi, bilgi, meyvesi, dostluk ve sevgi olan tüm katılımcıları muhabbetle selamlarım. İslam'ın özü ahlak, ahlakın özü bilgi, bilginin özü akılmış. Yaşamınız boyunca tüm katılanlara akıl gibi mal, edep gibi miras, iyi huy gibi dost dilerim. Eğer izin verirse İsmail kardeşimle iki dakikalığına yerimi değiştirmek istiyorum. Siz orada ortaya
Dilek dileyecek galiba iki İsmail'in arasında.
Arif olan anlar. Şimdi ben dileğimi dilemeden önce gerçek ışığı göremediğimi söyleyeceğim yöneticilere. Çünkü bu ışık gözümü alıyor. Benim gözümü o ışık değil, bu ışığın almasını istiyorum. Lütfen şunu bir karartırlar mı? Işığı görmem gerekiyor. Evet, iki adaş arasına gelince bizim hani var ya kırk satır, kırk katır, kırk gün düğün dernek ettiler. kırk yıl acı kahvenin hatırı var. kırk taştan atlayan su içilir. Bir de kırk bir buçuk kere maşallah deyip tüh tüh ettik ya. Neden kırk bir buçuk? Neden kırk? İşte kırk biliyorsunuz sayının katılımıyla ortaya çıkmış. kırk bir Şamanizm'den beri gelmiş. Bizim sevdamız, aşkımız, ilkemiz bunların toplamı kırkmış. kırk bir. kırk bir sayısı bize buradan oturmakta. Şimdi dileğimi diliyorum. Kabul edenlerin olsun bu dileğim. Memleket isterim. Gök mavi, dal yeşil, tarla sarı olsun. Kuşların, çiçeklerin diyarı olsun. Ne sen ben, ne zengin fakir farkı olsun. Herkesin kış günü barınacak evi, sobasına atacak odunu olsun. Memleket isterim, yaşamak, sevmek gibi gönülden olsun. Olursa tek şikayet ölümden olsun. Cahit Sıtkı, nur içinde yatarsın.
Evet, beni bir televizyon programında canlı yayına katılmam sonucu Rüştü kardeşim benim izimi bırakmadı. Bugün de onun daveti üzerine aranızdayım. Ne diyor? Ben bir dernek kurdum. Dernek deyince herkes ne olduğunu biliyor. Adı niye dernek koyulmuş? Dernek dağınık düzenden toplu düzene geçmenin adı. Ne dedi Şükrü Durna? Gelin görün biz dağınıktık, derlendik, toplandık. Kendisini, arkadaşlarını tebrik ediyorum. Bu kadar güzel insanları bir arada görünce çenem açılıyor. Her biriniz rengarenk giyinip gelmişsiniz. Bu elbiseler size çok güzel yakışıyor. Ancak sizin giydiğiniz asıl elbise demokrasi elbisesi. Giymişsiniz bir defa, bir gecelik gibi çıkarıp atmak diye as, as niyetinde değilsiniz asla. Çünkü bu üzerinizdeki elbiseyi yağmur ıslatacak, güneş solduracak. Demokrasi elbisesini asla onların bile gücü yetmeyecek diyorum. Gençlikten geleceğe mal sakla, yaşlılıktan geleceğe can sakla demiş atamız. Pehlivan hakikatli olursa nasihata asla ihtiyacı yokmuş. İşte sağımda pehlivan, solumda saçlı. Sağ ol Şükrü, getirdin bizi bir araya. Düştü. Cennetin sekiz kapısı varmış. Birinci kapı huy. Çık diyor, girmiş bir defa içine. İkinci kapı ahlak. Güzel ahlaktan Yaradan bizi mahrum etmesin. Üçüncü kapı fazilet kapısıymış. Dördüncü kapı susmak. Beşinci kapı aşk. Ben duayı tersten yazanlardan. Dua, D U A tersten yazılıp kelimeye çevrilince harfler karşımıza Allah'a ulaşmayı dile çıkar. Yolu nedir? Güzel ahlak. Nasıl gidilir? Aşkla. Oku bana aşkı, Allah şükür Kur'an diye okuyanlardanız. Şimdi ne yapıyorlar? Bizi birbirimize düşürüyorlar. Neyle? Saçla, başla. Nerede yazıyor? Kur'an-ı Kerim'de. Peki kitabımızın adı neden Kur'an-ı Kerim koyulmuş?
Stop. Çünkü Kur'an oku, Kerim Allah. Allah'ın adıyla okuyu bilen bellemedi. Sünni geçinen İslam. Altıncı kapı ihtiyarlık. Hepimiz geleceğiz o kapıya. Yedinci kapı terbiye. İşte üzümün suyunu sıkarsanız şıra olur. Terbiye ederseniz şarap olur. Etmezseniz sirke olur. Dile gelir, bilgenin dostuyum, cahilin düşmanıyım. Felsefecinin dediği gibi acı ve yararlıyım. Düşünce adamlarına serbest, aptallara yasağım der. Kendini şarap öyle izah eder. otuz bir Ocak. Ocak ayı biliyorsunuz Uğur Mumcu'yu kaybettiğimiz aydı. Muammer Aksoy'u da kaybettik. Bugün bin dokuz yüz on yedide Antalya'da doğmuştu. Ruhları şad olsun. Kısacık bahsedeceğim. Uğur Mumcu diyor ki bir şey ararsan parayı takip et. Şimdi bir ilimiz var. Adı Dersim. Der kapı, sim gümüş. Gümüş kapı. İşte Diyar Şam'dan Diyar Rum'a girenler oradan Fırat'ın el verdiği Munzur Hozat Pülümür çayının birleştiği yerden geçerler. Kapıların üst eşikleri alçak yapılıdır. Nedeni o kapıdan içeri girenler başını eğmek zorunda kalsınlar, içeridekilere selam versinler diye. Neydi adı? Dersim. Der neydi? Kapı, sim, gümüş. Sonraki adı ne oldu? Tunç eli. Tunç neydi? Madendi. Şah İsmail'e karşı topları nerede döktürdü Yavuz? Tunceli'de. İşte orada maden vardı, maden paraydı. Yabancılar da oradaki insanların inanç anlamında aralarını açıp bugün bizi konuşturur duruma getirdiler. Bir şey arıyorsan parayı takip et. Sonra Atatürk Düşünce Derneği kuran, bin dokuz yüz altmış bir Anayasasını yazan Muammer Aksoy, Fatih İstanbul'a gelir. Sur dışında Yedikule'de. Hırbalarında su yoktur. Kaz sürüsü geçer üzerlerinden. Seyise der ki şu kazları takip et, suyu bulur onlar. Takip eder ve bir göle iner kazlar. Giden seyis hırbasını doldurur, yüzünü elini yıkar ve geri döner. Asker oraya gider, Fatih oraya bir çeşme yaptırmasını emreder.
Bu çeşmenin adı ne olsun diye sorar. Fatih Çeşmesi derler yanındakiler. Hayır, bu suyu kim buldu? Kazlar. Bu suyun adı Kazlı Çeşme olacak der. Şimdi Muammer Aksoy, Kazlı Çeşme, Fatih bağlantı kuramamış olabilirsiniz. Şimdi geliyorum oraya. İşte bin dokuz yüz altmış birde Kazlıçeşme İş Bankası'nı soymak için Necdet Elmas içeri girer, silahını çeker. Vezneler paraları çıkarır, orada bir muti vardır. Yanına gider, der ki, ben işçiyim, benim orada alın terim var. Benim alın terime dokunma. Necdet Elmas, ben alın teriyle kazanılmış paraya el sürmem der, paraları almadan çeker gider. Elmas en kırılgan nesne camdır. O elmas o camı kırmadan kesmesi için o elmasın yontulması gerekir. Eğer Necdet Elmas yontulmuş olmasaydı alın terini alır giderdi. Şimdi görenlere duyurulur. Hırsızımız bile bizim alın terine dokunmamıştır.
Devam et hocam. Hızı almışken kesme.
Fatih İstanbul'u fethedecek. Ancak Sur içinde Macar Urban var. Macar Urban top döküm ustası. Bunun oradan kaçırılması lazım. Bunu kaçırmak için çeri asker demek. Yeni kullanılmamış demek. Yeniçerilerin güçlülerini, akıllılarını ve kızılbaşlarını seçer. Neden Sünnilerden seçmez? Çünkü onlar beş vakitte bir ezan, ibadet. Biz Perşembeyi Cuma'ya bağlayan gece ibadet ederiz. Neden? Çünkü Adem Aleyhisselam'ın ben seni balçıkla yoğurdum kıvamına gelince ruhumdan üfledim dediği gün ve saat Perşembeyi geceye bağla, bağlayan gecedir. Biz ibadetimize Perşembeden başlar, Cuma'ya sarkıtırız. Arkadan gelen nal toplayandır. Atın ayağından nal düşerse önden giden bulamaz. Arkada kalan bulur. İşte bize bunlar Müslüman mı diyenler nal toplayanlardır. Çünkü onlar Cuma günü ibadete gidenlerdir. altmış beş yıldır bu ülkede ezan Arapça olacak, Türkçe olmaz diyenler Cuma'nın selasının ne dediğini öğrendiler mi? Sorun beş vakitle geçiren birine Cuma'nın selası ne diyor? Komünist C H P sayesinde öğrendiler ezanın Türkçe karşılığını. İnşallah bir daha iktidar olur da Cuma'nın selasını da öğretir diye temenni ediyorum ve dileğimdir benim.
Konuyu dağıttım zannediyorsunuz da toplayacağım. Şimdi işte Macar Urban'ı kaçırmak için seçer askerlerini, güçlüleri, akıllıları ve kızılbaşları. Güçleri seçer, lağım kazdıracaktır. Akıllıları seçer, geometri dersi verecektir. Ne kadar yerin altına inilecek, hangi seviyede sağ sol gidilecek, Fatih bizzat derse katılıp bu kızılbaş Yeniçerilere geometri dersi verir. Macar Urban'ı onun sayesinde oradan kaçırtır. Yunanlı Polatlı'ya dayanır. Top sesleri Ankara'dan duyulur. Meclise toplanırlar. Meclisi Kayseri'ye taşıyalım. Konuşmalar uzar gider. Bu arada Dersim Milletvekili Kızılbaş Diyapa el kaldırır. Sinop Milletvekili Doktor Rıza Diyapa bir şey mi diyeceğim? Az diyeceğim. Efendiler, biz buraya kaçmaya değil, savaşmaya geldik. Siz yoksanız ben aşireti ölüme katar, Martin'i eline verir, aynalı Martin'im diye türküyü söyleyerek Yunan'ın karşısına tek başına dikilirim der ve meclis Ankara'da kalır. Hepinizin bildiği gibi Ankara'da bir Esenboğa Havaalanı var. İşte bu Esenboğa Havaalanı'nın adını Adnan Menderes koyar. Adı neden Esenboğa olur? bin dört yüz iki Ankara'da biliyorsunuz Aksak Timur'la Yıldırım Bayezid'in savaşı vardır. İşte bu savaşın öncesinde Aksak Timur'a ilk saldıran Çağatay Devleti'nin başkanı Esin Buga'dır. Yıldırım'ın bir gözü görmüyor. Geç orduların başına, yen onu der. Esin Buga geçer ve Yıldırım'ı yener. İşte ikisini de misafir eder. bin dokuz yüz ellide söz milletin diyen Menderes oraya gider ve Esenboğa'ya dedesini yenen Esin Buga'nın, Büyük Boğa'nın adını verir. Adam seviniyormuş. Eve gelmiş, hanımı sormuş. Adam niye seviniyorsun? Bana eşek diyorlar. Beni bundan kurtar. O da bana dedi ki sen bundan sonra sıpasın. Ona seviniyorum deyince ve adam sen büyüyünce yine eşek olursun der. Şimdi Esin Buga büyük babadır. O büyüyünce koca öküz olmuştur. Başbakanımız, Cumhurbaşkanımız arkadaşı dediği Suriye Başbakanına Esad kardeşim diyordu. Şimdi Esed diyor.
Esat aslan demekti. Esed eşek demekti. Biri otobur, biri etobur. Otoburla etoburun arkadaş olduğu görülmemiş. O yüzden yiyeceğim seni diyor, ben aslanım diyor kendisi, ötekini eşek yapıyor. Biz kızarsak insanlara hayvanların adlarıyla hakaret ederiz. Oysa eşeklerden şehirler arası yolları bulmayı, karıncadan iktisadı, arıdan başarıyı, kurbağadan zıplamayı, güvercinden barışık yaşamayı, martıdan denize pike yapmayı, örümcekten kumaş örmeyi, zürafadan sevişmeyi öğrenmişiz. Demek ki hakaret ettiğimiz şeyler hakaret olmasa gerek. Çünkü öğrendiklerimizden nasıl olur? Hem bilgi sahibi olmuşuz, hem hakarette onların adlarını kullanıyoruz. Hayvanları yaratırken ikiye ayırmış Yaradan. Konuşanlar ve konuşmayan hayvanlar. Bir ikiye daha ayırmış. Gözü önde olanlar, gözü yanda olanlar. Gözü önde olanlar etle beslenen, gözü yanda olanlar otla beslenirler. Çift keklik, kaz, ördek, koyun, keçi, sığır, manda, gözü yanda. Şahin, doğan, atmaca, kurt, kaplan, zırtlan, bir de insan gözü önde. Et olur. Yaradan demiş ki kendinizi koruyun bu etoburlardan. En tehlikelisi de bunun tepegözdür, o da insan. Ee, ben inançtan bahsetmedim. Kendimi size tanıtmak isterim. Böyle açılınca fazla yüzüyorum, kulaç atmayı severim. Benim köyüm bir Bektaş köyü. Rumeli'de nerede bir vadi var, orada bir köy var. Gidin onlar Has bahçenin çiçeği, Hacı Bektaş göçü, gerçek yol yordam edebilenlerdendir. Malkara müftüsü geçen sene beni Kutlu Doğum Haftası'na davet etti. Ben de kendisine sordum. Bütün köyleri dolaşıyor musun? Evet. Peki oraya gidince nereden gelmişler? Ne zaman gelmişler? İlk ezanı köye geldiğinde kim okumuş? Nerede okumuş? İlk namazı kim nerede kıldırmış? yetmiş iki köyden bir tek bilen var. O da benim köyümde Celal Bilgen. Çünkü pişmanda doğmaktan, pişman olmaktan pişman olmayalım ben. Bizde şeriat kapısıdır cami, Oraya davet edilirken Allahu Ekber dört kere denilir. Bedeninle, kalbinle, ruhunla, nefsinle gel demektir. Sıra tarikata geçince üç kere denilir. Bunun sebebi bedeninle, kalbinle, ruhunla gel. Nefsi dışarıda bırakan içeri girsin. Hanımlar var, abdestin bozulur demektir. Bunları okurken niçin, neden okuduğunu ve tarikata da davet ederken nefsi dışarıda bırakan bu güzel insanları muhabbetle selamlarım.